Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bu haftaki konumuz iklim. İklimden bahsedeceğiz. İklimi etkileyen faktörler, iklimin sonucunda yaşamımızda neler değişiyor? Ülkelerin dünya üzerindeki konumlarından bahsedeceğiz. Ülkelerin dünya üzerindeki konumuna bağlı olarak neden sonuç ilişkisine bakacağız. İklimi etkileyen nedenler, sonuçlar inceleyip dersimizi bitireceğiz inşallah. Arkadaşlar sizce iklim nedir?
Belli bir yerde uzun süre, çok uzun süreli olan hava olayları.
Evet, güzel. Sizin fikriniz nedir?
Hocam iklim daha çok mesela hava durumuyla karşılaştırdığımızda daha çok zaman alan değişmesinde daha çok zaman isteyen iklim yani hava olaylarıdır diyebiliriz.
Evet, güzel. Dediğiniz gibi
Hocam hava durumu da çok kısa süreli hava olayları diyebiliriz.
evet.
Günlük diyebiliriz.
Aynen güzel. İklim uzun süreli hava değişimleri iken hava durumu daha çok günlük şeylerdir.
Mevsimler diyebiliriz.
Peki Türkiye'nin iklimini etkileyen en önemli faktörler nelerdir sizce?
Hocam
Evet.
yeryüzü şekilleri,
Evet.
konumu, Türkiye'nin dünya üzerindeki konumu, denizlerle çevrili olması.
Evet. Evet.
Türkiye'nin matematiksel konumu olabilir mesela. Orta kuşakta olması.
Evet. Evet. Güzel. Arkadaşlar şimdi Türkiye'nin iklimini etkileyen nedenlere, faktörlere bakalım. Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörler birincisi ekvatora olan uzaklıktır. Arkadaşlar sizce ekvatora olan uzaklık bir ülkenin iklimi üzerinde nasıl etkili olabilir?
Hocam mesela ekvatora olan uzaklığı ülkenin nerede olduğu, mesela hangi kuşakta olduğu bize gösterir. Türkiye'nin ekvatora olan uzaklığı bakarsak eğer Türkiye orta kuşakta yer alan bir ülkedir. Buna bağlı olarak mesela güneş ışınları daha çok dik almaz da daha çok eğik şekilde alır diyebiliriz.
Çok güzel, evet. Sizin fikriniz nedir peki?
Benim fikrim de şöyle. Geç.
Peki, şimdi etkileyen bütün faktörlere bakalım. Dağların uzanışı, ekvatora olan uzaklık, karasallık, yükselti, bakım ve rüzgarlar Türkiye'nin ikliminde etkili olan faktörlerdendir. Şimdi bunları tek tek inceleyelim arkadaşlar. Ekvatora olan uzaklık arkadaşlarımızın fikrini aldık. Şimdi ben bir şeyler ekleyeyim. Arkadaşlar, ekvator çizgisi sıfırdır her zaman. Güneş sürekli dönenceler arasında 23-27 derece yengeç dönencesi, 23-27 derece oğlak dönencesi arasında yıl boyunca orada hareket eder. Türkiye ise yengeç dönencesinin dışındadır. 36-42 enlemlerinde olduğu için güneş ışınları hiçbir zaman Türkiye'ye dik açıyla gelmez.
Evet.
Evet.
Hocam eğer Türkiye orta kuşakta değil de ekvatoral kuşakta olsaydı güneş ışınlarını dik mi alırdı?
Evet. Dediğim gibi eğer 27 23-27 enlemlerin arasında olsaydı güneş ışınları dik alma ihtimali vardı. Fakat Türkiye 36 ülke enlemleri arasında olduğu için güneş ışınları hiçbir zaman dik almaz.
Peki hocam Türkiye ekvatoral bölgesinden uzak olduğu için ekvatoral iklim görülmüyor değil mi?
Evet, aynen öyle. Ekvatoral iklimden uzaktır. Daha çok dediğimiz gibi işte Akdeniz iklimi, karasal iklim, yer şekillerinden dolayı farklı iklimler görülebilir. Arkadaşlar, Türkiye hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla almaz dedik.
O zaman hocam gölge boyu da hiçbir zaman sıfır olmaz.
Evet, öğlen vakti en kısa gölge yaşanır fakat hiçbir zaman sıfır olmaz. Çünkü güneş ışınları dik açıyla almaz. Başka ne gibi sonuçlar doğurur güneş ışınlarının dik açıyla gelmemesi?
Gölge boyu ekvatordaki bir kişiye göre daha uzun gelir yani. Türkiye'deki gölge boyu daha uzundur. Ekvatorda sıfır olduğu gibi buradaki sıfır olmaz, daha uzundur gölge boyu.
Evet. Evet, gibi nedenler mesela Türkiye ekvatoral kutuplardan daha yakın olduğu için ılıman iklim kuşağında yer alır. Bundan dolayı ekvatoral iklim özellikleri görülmez. Bununla ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Hocam ekvatoral şeyde olmadığımız için, bölgede olmadığımız için, orta kuşakta olduğumuz için güneş sürekli hep güney tarafımızda kalır değil mi?
Evet, ona geleceğiz. Dedik ya bir iklimi etkileyen bir diğer faktör de bakı diye.
Evet.
Bakıya geldiğimizde daha ayrıntılı göreceğiz onu.
Evet.
Dağların güney yönü daha çok ışık alırken kuzey yönü ışık almadığı için iklim farklılıkları görülebiliyor. Bunu bakıda göreceğiz. İklimi etkileyen faktörleri.
Evet.
Şimdi dağların uzanışı. Haritaya baktığımızda arkadaşlar ne anlıyorsunuz dağların uzanışı iklim üzerindeki etkisine?
Hocam dağlar doğu batı yönü uzandığı için
Evet, çok güzel.
iklim daha çok denizel iklim iç kesimlere şey olmamıştır, ulaşmamıştır.
Hangi bölgelerde peki böyledir?
Hocam Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında ulaşmazken Ege kıyısında dağlar kıyıya dik olduğu için daha çok iç kesimlere doğru girebilir.
Evet, çok güzel.
Belki hocam hani dağlar denize paralel olduğu için burada daha çok fön rüzgarları etkilidir yani. Dağların belli bir amacı iklim güzel bir şekilde görülürken diğer taraf ise karasal bir iklim görülüyor.
Evet. Evet arkadaşlar, sizin de dediğiniz gibi Kuzey Anadolu'da ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır. Bundan dolayı denizden gelen, denizler geç ısınıp geç soğuduğu için, karalar erken ısınıp erken soğuduğu için mesela yazın deniz karalar üzerinde etkilidir. Fakat önünde dağlar olduğu için rüzgar geliyor, dağlarda duruyor mesela, iç kesimlere giremiyor. Akdeniz'de aynı şekilde. Akdeniz aynı şekilde, Karadeniz aynı şekilde, fakat Ege'ye baktığımızda dağlar kıyıya paralel şeydir, diktir. Bundan dolayı denizin etkisini iç kesimlere kadar görebiliyoruz. Bu da iklim üzerinde etkili olan önemli faktörlerden bir tanesidir.
Dediğimiz gibi hareket halindeki hava kütlelerinin yönünü etkiler. Mesela Karadeniz ve Akdeniz'de buna örnek gösterebiliriz. Evet.
Hocam eğer Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel olmasaydı, dik olsaydı, İç Anadolu daha çok sıcak olur muydu veya nasıl değişir miydi?
Mesela İç Anadolu daha sıcak, mesela İç Anadolu sıcaktır. Fakat denizin etkisi yoktur. Mesela kışın çok soğurken yazın çok sıcak oluyor. Mesela denizin etkisi olsaydı bu sıcaklık farkı azalırdı. Bunu nerede görüyoruz? Mesela Akdeniz'de, Akdeniz'in kıyı kesimlerinde. Yazın mesela sıcaklık pek fazla yükselmez. Kışın da hiçbir zaman eksinin altına inmez. Çünkü deniz sürekli orada etkilidir.
Bunun temel sebebi hocam şeydir. Mesela karalar erken soğur, erken sıcak olur.
Evet.
Mesela denizlerde de geç soğur, geç şey olur.
Evet.
Ondan dolayı da kaynaklanıyor mesela.
Yani işte dağlar da o şekilde etkili mesela.
He, aynen.
İç Anadolu'ya baktığımızda daha çok dağlarla çevrili olduğu için denizin etkisini içeride hissedemiyor. Mesela Ege'ye baktığımızda içlere doğru deniz etkisi hakimken Karadeniz ve Akdeniz'de hiçbir zaman denizin etkisini iç kesimlerde göremezsiniz.
Peki hocam hani dağlar kıyıya paraleldir. O zaman kıyıya dönük olan dağın o kesimi orman üst sınırı daha yüksek mi oluyor?
Yani ormanlar daha çoktur, nemli iklim fazladır. Mesela Karadeniz'in yazın bile Karadeniz'e gittiğinizde yağışlar görebilirsiniz. Fakat İç Anadolu'da yazın kesinlikle yağış göremezsiniz.
Kar sıklığı yükseliyor değil mi?
Evet, aslında da o daha çok vaka etkisinden dolayı mesela güneşe göre konumuna etkilenir o kar yağışı. Evet arkadaşlar, iklimi etkileyen işte bu da daha ayrıntılı. Dağların denizlere göre konumları gördüğünüz gibi Karadeniz'de, Akdeniz'de dağlar paralel uzanır. Ege'de ise diktir. Bundan dolayı denizin etkisini içeride görüyoruz. Haritada daha ayrıntılı görebiliyorsunuz.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Mesela baktığım kadarıyla Türkiye'de dağ şeyleri daha fazladır. Dağlar yükselti daha fazladır. Bu Türkiye'nin 3. zamanın sonunda oluşmasından kaynaklanmış ol.
Evet, oraya geleceğiz daha. Yükseltiye geldiğimizde onu göreceğiz.
Ha.
Türkiye'nin ortalama yükseltisi 1132 metredir. Bundan dolayı mesela güneye, batıdan doğuya gittikçe yükselti artıyor. Bu da iklimi etkiliyor. Yükseltiye geldiğimizde onu göreceğiz. Karasallık arkadaşlar, karasallık da iklimi etkileyen bir diğer faktördür. Özellikle Türkiye'nin iklimini daha çok etkiler çünkü Türkiye'nin çevresi denizlerle kaplıdır fakat dağlar denize paralel uzandığı için iç kesimlere geçemez. Arkadaşlar dediğim gibi siz peki karasallık hakkında ne dersiniz?
Hani işte Türkiye'nin etrafı mesela kuzey ve güneyi dağlarla çevrili olduğu için güneş, denizden gelen Isınma alanının içeri girmemesi gibi.
Evet, güzel.
Hocam karasallık mesela Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili olmasına rağmen dağların kıyıya paralel uzanışı Kafkaslardan gelen soğuk ve karasal havanın İç Anadolu'ya kadar sokulmasına neden olmuştur. Eğer olmasaydı bence karasallık Türkiye'de etkili olmayabilirdi.
Evet, çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi karasal bir bölgenin fotoğrafı. Arkadaşlar iklimi etkileyen bir diğer faktör ise yükseltidir. Sizce yükselti nasıl etkiler iklimi arkadaşlar?
Yükselti.
Evet.
Hocam
Bilindiği gibi her 200 metrede mesela yükseldikçe sıcaklık 1 santigrat derece azalıyor. Buna bağlı olarak ne diyebilirsiniz Türkiye'nin iklimiyle ilgili?
O zaman hocam Doğu bölgesi daha yüksek. O zaman orası daha mı sıcak, daha mı soğuk?
Yani
Mesela örneğin Güneydoğu'yla Doğu Anadolu kıyasladığımız zaman mesela sınır bölgelerdir mesela. Doğu Anadolu'da yükselti çok olduğu için mesela tarıma elverişli değildir. Çok fazla güç verir. Ancak Güneydoğu'da mesela yükselti az olduğu için tarıma çok elverişlidir. Hatta devletin projeleri var, GAP projesidir falan, bunu daha fazla geliştirmek için.
evet.
Bir de ona oranla yükselti nedeniyle güç çok azdır Güneydoğu'da.
Evet, dediğim gibi çok önemli bir noktaya değindiniz. Yani yükselti fazla olduğu için herhangi bir tarım faaliyeti uygulanmıyor. Bilindiği gibi Doğu ve Güneydoğu'da birçok kesimi tarımla uğraşan kişiler olduğu için yükselti Doğu'da daha fazladır. Bundan dolayı tarım yapılmaz. Peki sizin fikriniz nedir bu konuda?
Hocam mesela ben Ağrılıyım. Ağrı'da mesela yükselti yani Antalya'ya göre veya İzmir'e göre daha çok olduğu için kışlar bizde kar daha çok yağar. Tarım alanlarımız daha dardır. Yani soğuk, geçen soğuk günler daha çoktur.
Evet, yani genel itibariyle öyle.
Ama hocam mesela bu yükselti şöyle güzel bir örneği var. Mesela hidroelektrik santrali kurabilirsin, barajlar.
Evet, eğer akarsular varsa bu da çok mesela Güneydoğu'da Fırat, işte Dicle, bunlar çok önemlidir hidroelektrik için.
Enerji ihtiyacını karşılarsın.
Dediğin gibi yükseltinin her zaman zararları değil faydaları da olabiliyor. Arkadaşlar iklimi etkileyen bir diğer faktör ise rüzgarlardır. Peki rüzgarlar nasıl etkiler iklimi arkadaşlar?
Hocam şimdi kuzeyden esen rüzgarlar daha çok soğuk olduğu için eğer bu rüzgarlar görürse Türkiye'de hava daha soğuk olabilir veya güneyden esen rüzgarlar sıcak olduğu için eserse eğer Türkiye daha sıcak olabilir.
Evet.
Mesela kışın bir de Poyraz estiğinde daha soğuk, daha soğuktur, dondurucudur, ayaz olur.
Evet.
Ama keşleme dediğimiz rüzgar eserse karlar erimeye başlar, daha sıcaktır.
Evet. Evet, çok güzel. Peki.
Peki hocam Lodos hani Güney Akdeniz'den geliyor ya.
Evet.
Ben bir kere haberlerde seyretmiştim, o Lodos rüzgarı insanların sobadan zehirlenmesine neden oluyormuş.
Evet öyle. Lodos rüzgarı.
Hani bacadan dumanın çıkmasına engel oluyormuş.
Evet, tersten esen rüzgar diyorlar işte. O bacaların geri çevrilmesine neden oluyor, soba zehirlenmelerine neden oluyor. Arkadaşlar işte yani baktığımızda genel itibariyle Türkiye'nin çevreleyen dağlar bunları etkiliyor. Mesela kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden gelenler sıcaklığı yükseltiyor. Niye? Az önce de ekvatoral olan uzaklıktan bahsettik ya, Türkiye dönencelerin dışındadır. Yani ekvator Türkiye'nin alt kesiminde kalıyor. Yani güneyden gelen rüzgarlar sıcaklık getirirken kuzeyden gelenler soğuk havayı getiriyor.
Hocam mesela şey diyebilir miyiz?
Bundan dolayı rüzgarlar iklimi üzerinde etkiliyor.
Mesela kuzeyden gelenler Sibirya'nın etkisindendir. Mesela ki güneyden gelenler ise Sahra Çölü'nün etkisiyle mesela bunaltıcı bir hava getirebiliyor mesela.
Evet, aynen öyle. Verdiğiniz örnek.
Peki hocam mesela yıldız kuzeyden esiyor ama Karadeniz bölgesinde yağışlıdır. Niye soğuk değil de sıcak oluyor hocam?
İşte en önemli nokta orası. Sürekli dağlar diyoruz ya. Deniz çünkü çok önemli bir etkiye sahip. Dağların bu tarafına geldiğimizde yağmur görebiliyor muyuz? O yağmuru göremiyoruz. İç kesimde yağmur varken dağlar denizin etkisi iç kesimde bırakmasına engel oluyor.
Iğdır'ı örnek olarak gösterebiliriz mesela. Yusuf'un şeyine Iğdır'ı örnek gösterebiliriz. Iğdır çukurda olduğu için mesela etkilenmiyor falan.
Evet. Mesela Iğdır'da Doğu Anadolu'da bulunmasına rağmen mesela pamuk yetişiyor.
Evet.
Yani iklim dağlar havanın gelmesini engellediği için. Bir diğer etki ise bakıdır. Peki bakı nasıl etkiler? Az önce söyledin Muhayettin.
Efendim hocam?
Bakın.
Bakı demiştin mesela dağların bir yamacı kar sınırı yüksek, alçak demiştin.
Evet hocam, şimdi Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için, orta kuşakta olduğu için güneş sürekli güney tarafımıza düşer. Bu nedenle hep güney yamaçlarımız daha çok ışık alır, daha çok ısınır.
Evet, çok güzel.
Mesela eğer Türkiye şeyde olsaydı, kuzey, güney yarımkürede olsaydı bu sefer kuzey yamaçlar daha çok ışık alırdı, daha çok ısı alırdı ve orman yetiştirme seviyesi sınırı daha yüksek olurdu.
Evet arkadaşlar, batı dediğimiz şey bir dağ yamacının yıl boyunca güneşe baktığı yöndür. Burada da gördüğünüz gibi mesela bu taraf kuzey yarımküre, bu taraf güney yarımküre. Kuzey yarımkürede dağların güney yamaçları güneş alırken kuzey yarımkürede dağların kuzey yönü sürekli şey görür mesela.
Evet.
Güneş görür. Bundan dolayı ne gibi etki görülebilir mesela dağların üst tarafında kalıcı kar sınırı nasıl olur?
Hocam eğer güneş şimdi ekvatoral bölgeye daha çok yakın olsa karın erime sınırı daha Az olur. Eğer uzak olsa tabii enlem.
Evet, yani güneş alan yamacına kar sınırı daha yüksektir.
Evet.
İşte karikatürde gördüğünüz gibi bir kutup ayısının bir deveye aşık olduğunu anlatıyor. O da diyor ki işte farklı iklimlere ait'iz biz. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar slaytımız bitmiştir. Bununla ilgili internetten bir video izleyelim.
Evet.
Türkiye'nin iklimiyle ilgili bir video izleyelim arkadaşlar.
İnternetimiz var mı hocam?
Evet, internetimiz var.
Var.
Hocam 3G ile mi çekiyor?
Evet, ilk internetimiz de var. Şu an zaten onu orada göreceğiz arkadaşlar.
Haber.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'nin iklim yapısını inceleyeceğiz. Türkiye'de iklim özellikleri aynı anda farklılık gösterebilir. Örneğin haritada yapılan yerleri incelediğimizde bir bölgede sıcaklık 15 derece göstermekteyken hemen hemen aynı enlemde bulunan Konya'da sıcaklık 4 dereceyi gösterebilir.
Arkadaşlar videoda dersimizin özeti gibi bir şey dinlerseniz bir tekrar mahiyetinde güzel olur.
Yahut Van'da sıcaklık -3 dereceye kadar inebilir. Tüm bu farklılıklar ülkelerdeki iklimlerin farklı olmasından kaynaklanır. Peki iklim nedir? İklim, geniş alanlarda uzun yıllar boyunca görülen ortalama hava olaylarının yer almasıdır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar örnekler veriyor.
Peki iklimi değiştiren etkenler nelerdir?
İller üzerinden iklim farklılıklarını.
İklimi değiştiren etkenlerden belki de en önemlisi enlemdir. Türkiye'nin coğrafi koordinatlarına baktığımızda konum itibariyle ekvatora göre Türkiye 36 derece kuzey enleminden başlayıp 42 derece kuzey enlemine kadar geniş bir alanda yayılmış.
Kaç dakika?
Ancak coğrafi koordinatları gereğince Türkiye genel olarak Akdeniz iklim kuşağında yer alır. Bu iklim kuşağında yer almasına rağmen kendi içerisinde bile farklı iklim özellikleri içerir. Coğrafi konumu gereğince ortaya çıkan iklim konumlarını biz matematik konum sonucu olarak değerlendireceğiz. Ancak bazen bir bölgede hatta yerel ölçüde farklılıklar görülüyorsa bunlara da özel konum farkları olarak değerlendireceğiz. Enlemin sıcaklığı değiştirici etkisine bir örnek verelim. Mersin'de Temmuz ayında sıcaklık değeri 28 dereceyi gösterirken aynı anda kuzeydoğuya gittiğimiz zaman Sinop'ta sıcaklık değeri 22 dereceyi gösterebilir. Bu farklılık aslında
Arkadaşlar bunun nedeni nedir? Mesela Mersin'de 28 dereceyken aynı gün içinde Sinop'ta 22 derecedir.
Hocam ekvatora oran uzaklık.
Evet, çok güzel.
Enlem etkisiyle de belki de
Çok güzel, evet. Çok iyi anlamışsınız arkadaşlar.
Ekvatordan uzaklaştıkça sıcaklık değerinin düşmesiyle alakalıdır. Şimdi Türkiye'de iklimi etkileyen özel konum faktörlerinden biri olan yükselti inceleyelim. Türkiye'de genel olarak bakıldığında yükselti ortalamaları batıdan doğuya doğru ve kıyılardan iç kesimlere doğru artış gösterir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu nedenle aynı şekilde sıcaklık değerleri de düşer. Örneğimizde gördüğünüz gibi Ankara'da sıcaklık değeri 894,10 santigrat derece iken yükselti nedeniyle aynı enlemde olmasına rağmen Sivas'ta sıcaklık değeri 8 derece yahut Erzurum'da sıcaklık değeri yükseltinin daha çok arttığı için 5 dereceye kadar düşebilir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hep gördüğümüz örnekte.
20 saniye.
He.
Bir diğer faktörümüz karasallık ve denizellik. Türkiye'de genel olarak bakıldığında kıyılardan iç kesimlere doğru gidildikçe nemlilik azalır. Denizden uzaklığın etkisiyle nemlilik azaldıkça ısınma ve soğuma şiddeti artar. Bu nedenle kıyılardan iç kesimlere doğru gittiğimiz zaman
Evet arkadaşlar, denizelliğin etkisini gördük işte. Kıyılardan iç kesimlere doğru gittikçe, yani dağların iç kesimine gittiğimizde yağış mesela göremeyiz ama iç kesimlerde gayet ılıman bir iklim görünür. Genel itibariyle videomuza da baktığımızda dersimizin bir tekrarı mahiyetinde oldu arkadaşlar. İklimi etkileyen faktörler işte bunlardır. Günümüzde hava durumunu nasıl etkiler, nasıl karşılar, işte günlük sıcaklık farkları, mesela iki şehirde farklı farklı nedenlerini, sonuçlarına baktık. Bu konuyla ilgili anlamadığınız bir şey var mı arkadaşlar?
Yok hocam. Yok hocam, sağ ol, teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim ben dinlediğiniz için.
Gelecek hafta görüşürüz.
Görüşürüz.
Çekiyorsun şimdi.